Aziz Allah.
Kız Sıracalı.
Geliveri gene yanı kara. Anu! Arkadayım kız, ne oldu? Dolaş gel.
Dolanıyor.
Dolan dolan. Yine niye geldi Allah bilir. Kesin bir şey isteyecek. Gel kız. Bak sana nasıl karşılama töreni yapıyorum. Bak bak. Gel kız gel.
Vay kara canavar Sıracalı, seni karşılama öyle olmaz böyle olur. Ne kız senin derdin kız? Ha, karşılama öyle olur.
Ne yapıyorsun kız? Ama sen benden daha çevik kuvvet çıktın ha.
Gördünüz beni.
Gel buraya gel.
Ne sandın sen beni, bozkuluyum ben.
Bozkır'ın dağın adamısın. Bak gördün mü ama benim zayıflığımdan geçti. Sana yapsak şurada kalırdı. Gel buraya gel. Ne oldu? Anladıver bari. Niye geldin yine?
Ne oluyor?
Ne öreyim valla? İş güç görürüm. Ne yapayım? Sen ne örün?
İyiyim ben de.
O kadar makyaj yaptım. Tozun topalağın içinde bıraktın kız beni.
Oh bir olmuş. Oh oh süslenmesi değil. Şehirden gelip de böyle köyde hava atması değil.
Hayırdır sen?
Ay Sıracalı şuna bir bak şuna bir bak. Allah'ını seversen şuna bak.
Ne oldu sen alamayınca kıskanıyor mu kız?
Gel. Hiç de bile kıskanma.
Sen niye böyle giyindin, süslendin, püslendin?
Ben ne de giyinmişim? Aynı halim işte ya, aynı vaziyetim.
Hmm, aynı vaziyetinden bir nebze üstteyiz yani. Buyur, he. Ne için sana bir şeyler getireyim.
Kahve yap gel de çek bay.
Ya otur şurada iki dakika sonra girince yaparız kahveyi.
Tamam bayın haydi. Ne diyeceksin sana? O bizim görümce aşağı eltinin yanına gitmiş.
Ne oldu kız? Ee?
Sabahla onunla konuştuydum görümceyle aşağı elti bize geleceğimiş okul tatil değil.
Ne diyorsun kız sen?
Vallahi çocuklar toplayıp geleceğimiş. Biz ondan orada gitmemiz lazım.
Ana o gelirse ne örürüz? Valla biz ona gidelim ki bizim eve yüklenmesin. Valla o geldi mi bir ay falan gitmez buradan ha.
Vallahi biz bu ay pek sıkıştık zaten, doğalgaz parasını da ödeyemedi benim herif. Biz gidelim haydi.
Kızım onların çocuklarını ordu doyuramaz. Biz gidelim de en azından onun evinde her şey var, yiyecek içecek bolcana yeriz.
Doyuramaz. Yapalım haydi. Haydi elin hızlı tut çamaşırları kaç çabuk valize de ben de toplayıp geleyim çocuklara.
Kaç. Tamam tamam tamam. Hazırlan çabuk. Tamam. Hadi. Uş.
Ana benim işim geldi.
Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Ayşe yengene gidince akıtırsın.
Ben de acıktım.
Yürü. Ulan ne karnınız durur ne çişiniz durur ya. Bu sıpaları ne öreceğiz kız böyle biz?
Yürün kuzum, o aşağının evinde akıtırsınız. Yürün bir yürün yürün. O bize gelmeden yürün bir.
Orada akıt fırla mutfağa gir yi. Ana. Yürü. Ayşe. Kız.
Aşağı.
Pek sevinecek bizi görünce. Geçin kız. Geçin.
Aşağı.
Ana. Siz ne yapıyorsunuz?
Yürü bizi. Hoş bulduk.
Canım benim.
Created with free version for non-commercial use.
Hoş bulduk Eltim.
Piyangodan çıktık. Pek sevindim bakıyorum da.
Hoş geldin Eltim. Hoş bulduk Eltim.
Kız ne bileyim siz nereden? Ne diye haber
Gitmediniz ya.
Ha.
E sen bize gelecektin ya, biz sen zahmet etme diye direkt sağa geldik. Çocuklar da sıpalarda topladık geldik. Bir hafta sendeyiz, okullarda tatil.
Kızım ben hamileyim, ben falan bakamam bak.
Nere hamilesin kız sen?
Çatlak eltiler.
Hiç girme kız.
Demem tabii, niye diyeceğim? Hadi nazar olursa.
Allah.
Kız sen böyle durdukça ikide bir hamile mi kalan? Ne kız bu boşluk?
Kalıyorum işte, Allah Allah. Ben size hizmet falan yapamam. Ne işiniz var?
İşler bize kaldı sıracalı.
O zaman şöyle yapalım. Sen iş yapma, biz yemeğimizi kendimiz her şeyimizi yaparız. Sobayı da aha bu yakar. Çocuklar da zaten önüne ne koysan yer.
Hii, bahçeyle kim uğraşacak?
Bahçeyle de biz uğraşır mıyız kız?
Bahçeyle uğraşma, ben tatile geldim buraya.
Kız
Ya olur mu öyle şey? E, bahçe var, ev var, tavuk var, dana var.
Çağırsın kardeşlerini yaptırsın.
Ne öreceğim ben?
ama sahne diyeceğiz biz. Biz var ya bir hafta sonra çarşıya gezmeye gideceğiz.
He.
Bizim herifler bize bir sürü para verdi. Eğer sen şimdi bizi geri yollamazsan, biz burada durursak sana bir yazmayla, kazağına bir şalvar alırız. Bir de topuklu ayakkabı alırız. Oradan nimetlenirsin. Ama bizi gönderirsen zırnık koklatmayız.
Bak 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 bak, hem geliyor hem bir de bana zırnık koklatmıyor. Ben size geleceğim.
Neyse öbür tatilde sen gelirsin kız, ne olacak?
İyi tamam kız, tamam, hadi hadi.
Ben,
Hadi bahçede iş var, yürüyün yürüyün.
ben demedim mi kız sana bunun kalbi pamuk gibi bizi kapıdan göndermez diye. Arkasından o kadar konuştu senin almaz şimdi bize bir ton laf eder diye. Ben dedim ki o öyle şey yapmaz. Bak.
Aşk olsun çatlak elti, bir de öyle mi dedin sen?
Puh, yazıklar olsun sıracalı senin. Ne zaman dedim kız? Ben buraya iş tuta gelmedim.
Neyse kavga dövüşe gerek yok. Hadi.
Ben tatile geldim. Haydi sen kal o zaman aşağının yanında, hızla sen aşağıya.
Haydi. Oğlum.
Hayır hayır, ahıra bakacağız, gel bahçeye.
Yo yo.
Gel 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 elti gel.
Yo ben görümceme giderim. Gel kuzular. Gel gel.
Yürü kız yürü, buraya kadar geldik geç gari.
Gelin anam. Gelin anam. İleri ben tatile geldim. Aşağının yanına temizlik yapa gelmedim.
Kız geç, yedi, yemeğimizi yedikten sonra.
Sıracalı sıracalı.
Yürü yürü yürü.
Oğlum sen mutfağa geç, tamam mı? Oradan her şeyi sucuk mucuk tel dolabın içinde oluyor. Sen de tuvalete git, akıttı, akıttıktan sonra kardeşlerinizin yanına gidin, mutfakta ne var ne yok talan edin yiyin, tamam mı? Koşun bakayım. Koş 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 koş. Hadi bakayım. Ee, şimdi görev dağılımı yapalım o zaman. Kim ne yapacak belli olsun da hemen bitirelim, halledelim.
Buldum buldum.
He.
Sen keçi gibi keçi gibisin zaten. Oraya çıkıyorsun, ağaçları topluyorsun.
He, en sevdiğim iş.
Bak bak. Gördün mü odunları, gördün mü? Gördün mü?
Tamam kız, onu yaparım ben, tırmanırım.
Ha.
Ee, bu ne yapacak?
Tamam. Bu da arılara bakacak.
Tamam. Tamam
Tamam mı?
Ee,
ben arılara bakayım. Tamam tamam.
Ben de maydanoz yolacağım. Akşama yemek yapılacak.
Tamam.
Geldiniz çoluk çocuk.
Tamam aşağı tamam.
kızlar ona niye en kolay işi verdin he? O niye yapmıyor?
Sus kız, arı işi daha zor, sus.
He, tamam hadi geç sen.
Tamam ben arıya bakıyorum haydi.
Yürü. Yürü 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 yürü.
Hadi hadi dağılın çabuk ama çabuk.
Abu. Ne öğreneceksek şimdi burada?
Çenelenme kız, hadi hadi.
Ne ördünüz de böyle şeyleri, tahtaları falan buraya koydunuz?
Enişten koymuş işte, ne öğrenecek?
Eniştem zaten işlerine akıl sıra ermiyor ki. Bir tanesini indirsem olur mu?
Olmaz olmaz hepsini.
He, he.
Hepsini indirdim ben zaten.
Bak düşüp kol, kolunu bacağını yarma da. Bana iş çıkarma bir de.
Sen düşme de ben düşmem, merak etme.
Anam! Arı soktu kız elime. Ay kara canavarlar.
Çamur sür çamur.
Ne oldu kız, ne oldu?
Arı soktu arı.
Kız ne yaptın? Arı kovanına mı soktun elini?
Yalan söyledim işten kaçmak için.
Vallahi mı? E bana,
Seslenme aşağıya. Siz sarık gibi tırmanan ağaçlara işte.
bana niye söylemiyorsun kız?
Ben sana demedim mi ben bozkuluyum diye.
Created with free version for non-commercial use.
Allah kız ne karışırsınız?
Gel gel gel, arı sokmuş.
Ha, ilti, ilti benim yatmam lazım. Alerjim var, arı soktu.
Kız ne yapması, iş dolu iş.
Yürü. Kız sus, alerjisi var. Ben de ona teselli vereceğim. Dur hele.
Ee ben ne öreceğim ya şimdi?
Geliyoruz biz, geliyoruz.
Tüh Allah sizi ne yapmasın değil mi? Güya bir de iş yapmaya geldiler bana.
Gerçekten de arı sokmuş gibi bir iz var kız burada. Ne ördün burayı?
Kız mahsus ettim kız aşağı duymasın diye mahsus.
Vallahi var ya.
Sesleme yedesi o bizim var ya akşama kadar şeyimizi çıkarır.
Senin var ya şeytana şeytana pabucu ters giydirsin.
Onun işi gücü bitmez.
Dur hele bir, şimdi bir plan yapalım. Biz burada kaç gün kalacağız?
Hı. Bir hafta diye geldik.
Ee?
Her gün bir mahana bulmamız lazım bu işten kaçmak için.
Her gün bir şey söyleyelim. O zaman şimdi bundan sonra inekleri sağdıracak bize, tamam, akşama doğru. Hiç biz bu buna da bir bahane bulalım da bir işten kaçalım.
Ya yanına soku dekme vurdu diye kaç işte. Sen girersen ağıra tabii.
Öyle mi diyeyim? Doğru diyorsunuz. Vallahi senin aklından öpen. Yürü, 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 yürü.
Tabii. Hadi. Yürü.
El, anam anam, bir kere kız. Anam, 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 anam. Anam, anam, anam. Çok vicdan azabı çekiyorum. Benim yüzümden geldi buralara ya.
Şişiyor şişiyor.
Bakayım. Yürü, yürü, yürü. Gel, bin şuraya. Bin. Vallahi sen de var ya arı sokma bahanesine iyi sığındın ha benim limana. Pek de ağır kız, kaç kilosu? Bak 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 bak. Bak.
Hadi yürü
Yürü, yürü. Cip bip. Ayşe, Ayşe.
Bip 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 bip.
Kız ne örüyorsunuz siz? Kız ben ne dedim size?
Kız ne olacak? Arı soktu elini, gezdiririm öyle. Teselli olsun diye.
Allah Allah.
Geçti mi?
Bak iş yapmaktan mı kaçarsınız? Ne örüyorsunuz siz?
Geçmedi ge geçmedi geçmedi. Vücudum şişti, yürüyemiyorum, basamıyorum.
Sen beni bunu koruduğumu falan mı zannediyorsun?
Vallahi öyle sanıyorum gayrı, öyle.
Kız ne olacak? Arı soktu, üstüne otur gezdiriyor.
Created with free version for non-commercial use.
Kalk kız. Kalk gari. Altına bir şey oldu, yürü.
Ay bırakalım basamıyorum.
Ana ayağını sakatladı şimdi de.
Ya.
Basamıyorum. Basamıyorum.
Kız sen de işi al.
Bana bir hafta bakacaksınız gayrı. Ben yok kırıldı.
Kız ben bir hafta mı bakacağım size?
Kırıldı ayağımı kırdınız, ayağımı kırdınız.
Sen git ben hallederim, sen git.
Kızım ben size bile bakamam. Amanın! Ramazan bana bir şey olur.
Kız ne öttürüm sen iyice kafayı filan yedin ha. Sen var ya gitti. Sen de abartmıyor mu biraz kız?
Abartmayın, kırdın bacağımı.
He kırılmış gerçekten.
Ramazan'a diyeceğim ama bunlar bana geldi böyle böyle yaptı diyeceğim.
Biz buraları var ya hallederiz. Ben onun yapacağı işi de yaparım. Sen sıkıntı etme. Sen bize akşama ne yemek yapacaksın onu de.
Ben ne yemek yapacağım öyle düşünüp duruyorum zaten. Patates yemeğe vuracağım geçeceğim. Şu sıpalarınıza bir bakın bir nerelerdeler ya.
Lan ne ararsınız orada? Amanın da benim tospiklerim ne de güzel çıkmışlar. Şunlara bir bak hele kız.
Ben kalkamıyorum.
İnin oğlum. İnin oradan.
Hele şuna bak, ayva toplamaya çıkmış ağaca.
Ne kaçtın
İnin oğlum bakayım. İn. İn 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 in. Yürü.
Ana yanı karalar ya.
Kalkamıyorum ben. Benim çocuklara da bakın bir.
Tamam ben hallederim. Kimse var mı?
Yok.
Geliyorum bekle.
Çabuk.
Tamam.
Created with free version for non-commercial use.
Oy. O değil işlerden iyi kaçtık ha.
Ay serseri sıracalı. Kendini aşağıya çalıştıracağını azıcık şu kafayı çalıştırsana ben gibi işte. Çok safsın işte.
Değil mi? Biz, biz bu akıllarla okul açılana kadar burada kalırız değil mi?
Kalırım ben kalırım ama sen enayi gibi sen safsın işte, kendini çalıştırtırıyorsun işte. Bak bacağım. Bir şey yok benim bacağımda bak.
Değil mi? Bir de buna var ya su böreğiyle böyle bamya çorbası falan yaptıralım kız.
O var ya hamile değil. Bizi gel dediği mahsus etti.
Değil mi?
Bence hamile değil.
Kandırıyor bizi, bizi gönderebilmek için değil mi?
Kandırıyor işte. Aynen kullandıracak bizi kendini.
Dur sen dur.
Kafayı çalıştıracak.
Böreği sen açtır, benim de deyim canım yoğurt çorbasıyla bamya çorbası istedi deyip onu da sen yaptır. Biz burada daha beş altı gün idare ederiz böyle. Hadi.
Tamam tamam. Benim
Oh be, evdeki işlerden kurtulduk kız.
bir de haşlama pişirttireyim benim bacağımın kemiğine iyi olur diye kırdı ya onun işinin yüzünden.
Etleri saklamıştır bu gavur.
Sakladı sakladı doldurdu derin dondurucuya. Aptal ilti.
Kız ben yerlerini geçen geldiğimde öğrendiydim. Sana göstereyim de sen de oradan al alıver.
Götür gidelim o zaman eve.
He, tel dolabın arkasındaki köşeye saklıyor.
Göstersen bana da bir iki poşet alıp gideyim. Vay şerefsiz işte kaynamdan.
Ya, yeah. Mahal olmaz. Bu, bunun gibileri yaranır.
He.
Boş ver.
He işte. İş tutmaz görmez.
Vallahi billahi.
Her şeyi o toplar gelir kaynamın evinde.
Yakaladım sizi gidim anlar sizi.
Ana!
Siz oyuncu olmuşsunuz ama ben yönetmen oldum. Sizin haberiniz yok.
Ama bir dinle.
Karalar sizi.
Kız bir dinle, bir dinle.
Defolun çabuk evimden.
Ay gel git çabuk.
Ayşe bir dur kız.
Kız var ya şu gavur çeneni bir tutamadın. En son yakalattın bizi.
Sensin tutamayan işte.
Kız ben size ne dedim kız?
Benim aklımı da Aşağı bir dinle
Çabuk.
Bir dinle ama bir dinle.
ama bir dinle bir dinle.
Sana çok güzel bir teklifle geleceğiz. Tamam. Biz suçluyuz ama niye yaptık?
He, tamam hadi dinliyorum di.
Bizim teklifimizi bir düş dinle, ondan sonra karar ver. Şimdi biz ne düşündük biliyor musun?
He.
Bununla var ya sen bizi yakaladın. Ama bunu kayınlamgil biliyor mu? Bilmiyor.
Bilmiyor evet.
He, aynı oyunu buradan kayınlamgile gideceğiz.
Hı.
Aynı oyunu çevireceğiz. Biz ikimiz değil, üçümüz gideceğiz. Olur mu?
Sizi gidimanlar sizi.
Bak bak.
Dört çocuk.
Hı.
Bak dört çocuk bizde var. İki çocuk da sende var, altı çocuk. Gidelim orada bir hafta nalımızı böyle koşturalım.
Hı, kaynamla görümcem bakar bize. Sen hamileyindi. Benim de bacağım kırıldı diyeyim.
He.
Bu da bu da arı soktu desin.
Bunun da bacağını sararız, bir şey olur. He. Orada var ya bir hafta keyfimize keyif katar, ondan sonra koyar gideriz.
Hı, öyle edelim. Seni şimdi hamilesin diye sevinir kaynamla görümce.
O zaman yürüyün akşam yemeğini ona yıkalım. Yürü yürü yürüyün çabuk.
Yürü, yürü, yürü.
Çocuklar, Lex, gelin gelin gelin. Mustafa, Mustafa, Hasan gelin haydi.
Toplaşın. Azra gel kızım yürü.
Emin.